Ya hayatım herkes Çeşme'de beach'te, hadi biz de gidelim. Tamam boşver. Hadi ama önce para çekmem lazım. Önce para çekeyim. Aşkım açsana kapıyı hadi. Polisler geliyor.
Sana basıyorum basıyorum açılmıyor.
Giriş ücretini verdin mi?
E giriş ücreti bizim araba bu.
Hayatım araba biliyor Çeşme'ye gittiğimizi, versene giriş ücretini hadi.
Gitmemiş, sen bilgiler. Hoş geldiniz. E, beach'e girişler kişi başı dört yüz lira.
Peki dört yüz liraya ne dahil?
İçeride yürümek dahil. Ercan Bey sizle ilgilenecek. Ercan.
Abi hoş geldiniz. Şimdi üç bölüme ayırdık. Tavuk bölümünde şezlonglar yüz elli lira. Kaz bölümünde iki yüz lira. İsimlere bak, hep yolunacak hayvan seçmişler. Ama isterseniz iskeleye alayım, üç bin lira limitli.
üç bin liralık ne yiyip içeceğiz ki biz, değil mi?
Bir şey yiyip içmenize gerek yok. Götü koydun mu üç binsin zaten.
Şişe mi açsaydık acaba?
Bu ne oğlum, otuz dört bin ne? Çakal imdat dört yüz lira. Esel biz şarkı istemedik ki.
Ama çalanı dinlediğiniz
üç çarpı salt water. Ne bu?
Abi İngilizce yazınca daha rahat giriyor.
Onu anladım. Tuzlu su ne yani?
Bakayım. Ha abla deniz suyu yuttu ya biraz. Onu yazmış.
Wonder Bottle üç bin lira. Oğlum biz şişe açmadık ki, ne bu?
Yok abi o şey ben giderken acaba açsak mı dedin ya sen yengeye. O şeyin fiyatı, hani aklından şişe açmayı geçirmenin fiyatı.
Kuver üç bin dört yüz.
O bizim garson komilerin verdiği hizmet. Hesabın artı yüzde onu.
Kuvanakama Makizavikiya. O ne?
O da bizim gönlümüzden koptu, öyle geçirdik yüzde on beş. Hesabı nasıl ödeyeceğiz abi?
Hesabı neyle ödeyeceğiz? Banka soygunuyla ödeyeceğiz. Neyle ödeyeceğiz?